Muhterem Müslüman kardeşlerim, İslam'ı seçerken Allah'ın dinini, tevhid akidesini bu dünya hayatında yaşamaya gayret ederken her Müslümanın daha önceki eğer bir cahiliye hayatı varsa bu hayatından tamamıyla sıyrılması, eski cahiliye hayatına ait olan özellikleri, vasıfları üzerinde artık barındırmaması gerekiyor. La ilahe illallah cümlesini söylerken, Allah'a ilahlığı teslim ederken, Allah'tan başka hiçbir ilahın olmadığına, hiçbir egemenin olmadığına şehadette bulunurken, ilk önce tağutları reddederek, ilk önce küfürü, şirki, isyanı ve onun ehlini reddederek la cümlesiyle başlıyoruz. La kelimesiyle ilk önce reddederek, ilk önce temizleyerek, ilk önce kalbi, amelleri, düşünceyi, bütün düşünce hayatını, insanın bütün hayatındaki belleğine yerleşmiş ne kadar bilgi, kültür varsa, ne kadar alışılageldiği davranış varsa, bunların her birerlerini la ile reddederek, ilk önce temizleyerek başlıyoruz. İlk önce tağutlara la diyoruz. İlk önce bütün küfür hasletlerine la diyoruz. İlk önce insanı fıska götürecek, harama götürecek, insanı bir fasık kimse yapacak olan bütün amellere la diyoruz. Sonra uluhiyet hakkını, egemenlik hakkını, üzerimizde söz sahibi olma hakkını sadece ve sadece Allah'a veriyoruz. Yoktur diyoruz. Bizim hayatımıza karışacak hiç kimse yoktur. Bize egemen olacak hiç kimse yoktur. Yasamızı belirleyecek hiç kimse yoktur. Kimseye bu yetki verilmemiştir. Sadece illallah diyerek Allah'a verilmiştir. Allah bizim hayatımıza karışır. Allah bize müdahale eder. Allah'ın buyrukları bizim için geçerlidir. Allah'tan başka üzerimizde söz sahibi yoktur diyoruz. Müslümanın işte böyle bir kelimeyle, La ilahe illallah kelimesiyle İslam'a girmesi artık geride birçok şeyi bırakması anlamına gelmek zorundadır. Yani İslam'a girdiği halde beraberinde cahiliyeye ait hasletleri barındıramaz bir Müslüman.
İslam'ı, Kur'an'ı, Allah'ın peygamberini üstün tuttuğu halde yine de cahiliyeden kalan hasletlere bürünemez. Oradan getirdiği kalıntılarla insanlar içerisinde davranış gösteremez kardeşlerim. İşte bu yüzdendir ki İslam'ı seven, La ilahe illallah kapısından İslam'a giren, Allah'ın dinini benimseyen ve bütün hayatını Allah'a ve Resulüne göre şekillendiren bir Müslüman, cahiliyeden hiçbir şey getiremez. Allah'ın bize kerih gösterdiği fısktan, fucurdan hiçbir şeyi beraberinde getiremez. Allah'a isyan düşüncesini beraberinde getiremez. Biraz salih amel yapayım, biraz işte kötü ameller yapayım. Biraz haram, biraz helal işleyeyim. Biraz fıskı fucura dalayım, biraz itaate, ibadete dalayım. Böyle bir düşünce ancak şeytanın düşüncesidir. Ancak şeytan birilerini kandırdığında böylesi düşüncelere itebilir. Allah'ın hükmü varsa başkaları hüküm beyan edemez. Allah'ın yasası varsa Allah'ın yasasının üstüne yasa belirleyenler kafirlerin ta kendileri olurlar. Allah'ın yasalarını tanımayanlar, Allah'ın ve Resulünün getirdiklerini tanımayanlar kafirlerin, fasıkların, zalimlerin, facirlerin ta kendileri olurlar. Siz Allah'ın ve Resulünün buyruğuna rağmen ben böyleyim, beni böyle kabul edeceksin, ben bunu işte böyle yapıyorum, ben böyle karar verdim, ben zihnimde böyle yaptım. Siz ya bunu kabul edin ya da kabul etmeyin gibi bir dayatmaya gidemezsin. İşte kardeşlerim, maalesef ki iman edenlerin Allah'ın ve Resulünün yasalarının önüne geçtikleri, Allah ve Resulüne rağmen fikirler beyan ettikleri, kendi düşüncelerini başkalarına dayatmaya kalktıkları bir zamanı yaşıyoruz. Böylesi hasletler cahiliye hasletleri olarak karşımıza çıkmaktadır. Cahiliye hasletlerini içinde bulunduranları Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bizden değildir diye buyurmaktadır. Kim cahiliye davasına davet eder, çağırırsa o bizden değildir diye buyurmaktadır. Cahiliyeden getirdiği fıska fucura, cahiliyeden bırakamadığı haramlara, cahiliyeden bırakamadığı kötü ticaret ahlakına, cahiliyeden getirdiği kötü huylara kimse kimseyi davet edemez.
Kimse Allah'ın helallerinin üstünde bir şey beyan edemez. Kimse Allah'ın haramları konusunda ben şöyle özgürüm, ben böyle yaparım, ben böyleyim, benim huyum böyle vesaire gibi davranışlarla, düşüncelerle hiçbir beyanatta bulunamaz. Allah'ın ve Resulünün hükmüne müracaat edildiyse, Allah ve Resulü ne dediyse o konuda o söylenen harfiyen yerine getirilecek. Bahaneler aramaya gidilmeyecek. İnsan kendini haklı çıkarabilmek için yalanlara başvurmayacak. Kendinin dünyalık menfaatine erişebilmesi için çeşitli taklalar atmayacak. Allah ne diyor? Resulü ne diyor? İslam uleması ne üzerinde ittifak etmişler? İşte teslim olunması gereken budur. Bunun üzerine söz söylenmeye kalkıldığı zaman Allah'ın ve Resulünün önüne geçilmiş olur. Allah'ın bize kerih göstermiş olduğu fıska, fucura, isyana düşülmüş olur. İşte Allah'ın bizi vasıflamış olduğu, imanı bize sevdirmesi, bizi o imanla donatması, kalplerimize imanı yerleştirmesi ve o imanın bizim dışa yansıyan hareketlerimizde belli olması bizim Müslüman olarak yaşantımızı teşkil eden yegane temel esastır. Ama Allah'ın bize kerih gösterdiği fıskı fücur, günahlar, haramlar, isyanlar bizim cahiliyeden ne kadar kalıntıyla İslam üzere devam etmeye çalıştığımızı, kısacası bocalama, bocaladığımızı gösterir. Allah Celle Celaluhu ulaike humur raşidun diye buyuruyor. İşte onlar rüşte erenlerdir. İşte onlar rüşt sahibi olan kimselerdir diye buyuruyor. Allah Teala bize rüştümüzü ispat etmeyi nasip ve müyesser eylesin. Gerçekten Allah'ın hükümleri bazen bize ağır gelebilir. Bazen sabretmemiz gereken durumlarla karşılaşabiliriz. Böylesi durumlarda bile Allah'ın ve Resulünün önüne geçmemek, ne söyleniyorsa, hangi buyruk bizi muhatap tutuyorsa, hangi ayetle, hangi hadisle, İslam'ın, şeriatın hangi hükmüyle karşı karşıyaysak ona kayıtsız ve şartsız, şeksiz ve şüphesiz teslim olma ahlakını göstermek bütün müminlerin, hepimizin vazifesidir. Rabbim vazifemizde bizleri yanıltmasın. Rabbim kaldıramayacağımız yükleri bizlere yüklemesin.